Huzura Doğru.
Merhaba sevgili izleyicilerimiz, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet ediyoruz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam, şimdi tabii her insanın kafasındaki şeydir, düşüncedir veya ne bileyim kavuşmak istediği arzusudur. Dünyada rahat etmek, ahirette de rahat etmek. Şimdi dünya ile ahiret de birbirinin zıttı tabii. Hani burada rahat edersen orada ne gelir başına veya burada acı çekersen orada onun karşılığını rahatlık olarak mı görürsün? Bilemiyorum ama size sormak istiyorum. Bu mümkün müdür? Yani dünyada felaketten, ahirette de böyle işte ne bileyim azaptan, acıdan kurtulmak mümkün müdür? Eğer mümkünse ne yaparsak kurtulabiliriz?
Mustafa Bey, Ehl-i Sünnet alimleri yazmadık, açıklamadık, bir şey bırakmamışlar. Ayet-i kerimeler, hadis-i şerifler didik didik etmişler. Bizim anlayacağımız seviyeye indirmişler. Mesela bunlardan bir tanesi İmam-ı Rabbani Hazretleri Mektubat isimli kitabı var. Orada da uzun uzun bunları bildirmişler ve açıklamışlar. Şimdi ben kendim eğitimciyim. Eğitimciler de insana bakmışlar, onu yetiştirecekler. İnsan nasıl bir varlık diye. İslam alimleri de. Fakat İslam alimleri eğitimcilerin önünde. Niye? Çünkü İslam alimleri nefsi de tanıyor. Eğitimcilerin çoğu bilmez o nefsin ne olduğunu.
İnsanı daha iyi tanıyorlar yani.
Hem ruhunu hem nefsini iyi tanıyorlar.
Hem nefsini bütün olarak tanıyorlar.
İkisi. Bütün olarak tanıyorlar. Dolayısıyla mesela yazıtlarına bakıyorsun, evet diyorsun ha. %100. Yani şeyin aklen de, ruhen de itiraz edemeyecek durumdasın. Bu böyle olması gerekir. Şimdi İmam-ı Rabbani Kuddise Sirruhu de insanın dünyada rahat ve huzurlu olması, ahirette de ebedi saadete kavuşması, azaptan kurtulması için yani ayet-i kerimeler, Kur'an-ı Kerim'i ve hadis-i şerifler şey yapıyor ve bir <clears throat> ayet-i kerime naklediyor. Sure-i Haşr'ın 7. ayet-i kerimesi. Resulümün getirdiği emirleri alınız, itaat ediniz. Nehi, yani yasak ettiği şeylerden sakınınız.
Bu Allah-u Teala'nın kanunu. Bu Allah-u Teala'nın. Şimdi İmam-ı Rabbani Hazretleri bu ayet-i kerimeyi naklettikten sonra buyuruyor ki dünyada felaketlerden, ahirette azaptan kurtulmak için iki şey lazımdır. Bu iki şey bu ayet-i kerimede geçiyor.
Evet.
Bizim anlayacağımız şekilde. Biri emirlere sarılmak. Yani yaratanın sahibinin Allah-u Teala'nın bildirdiği emirlere sarılmak. İki, yasaklarından sakınmaktır. Bu ikisine de İslamiyet'e uymak denir buyuruyor. Bu ikisinden en büyüğü, daha lüzumlusu ikincisidir. Yani yasaklardan, haramlardan sakınmak. Çünkü emirler yapmak evet bazı insanlara zor gelse de yapılabiliyor. Ama yasaktan sakınmak nefsin gıdası olması sebebiyle oraya saldırıyor. Onu temin etmek için uğraşıyor. Hatta ehl-i sünnet alimlerinden bazıları talebelerine böyle nasihat ederken buyuruyor ki nefsi de kınamamak lazım. Çünkü nefis de Allah-u Teala yarattığı bir mahluk, Cenab-ı Hak yarattığı her mahlukun rızkını ezelde takdir etmiş. Nefsin rızkı da haramdır, isyandır, inkardır. Bu şekilde aynı şekilde onun gıdası da budur buyuruyor. Dolayısıyla nefis haramlara saldıracak. Onları güzel gösterecek. Onları aynı şekilde koşacak. Bunları elde etmek için elinden ne gelirse hepsini yapacak. Bunun için de İmam-ı Rabbani Kuddise Sirruhu buyuruyor ki ikincisi birincisinden daha ehemmiyetlidir, önemlidir.
Yani haramlardan sakınmak.
Haramdan sakınmak. Yalan söylememek, zina etmemek, kul hakkına riayet etmek, hayvan haklarına riayet etmek, kimseyi aldatmamak, kimseyi dolandırmamak zor işler. Kolay işler değil.
Doğru.
Yani mesela eskiden insanların çoğu İslam ahlakını bildikleri için ona göre yaşıyordu. Nadiren böyle bir kötü bir şey olsa taaccüp ediyorlardı. Şimdi iş tersine döndü. Nadiren böyle iyilik yapan birisi olduğu zaman ona taaccüp ediyoruz. Vay be diyoruz, böyle de var mıymış? Ya taksi şoförü işte kendi arabasında unutulan işte döviz dolu çantayı götürmüş sahibine vermiş.
Çantayı
Vay be diyoruz, böyle insana kalmış.
gitmiş polise teslim etmiş, vay be diyor. Bu normal bir şey olması lazım değil mi?
Vay be diyoruz değil mi? <laughs> Normal bir şey olması gerekir. Yani Müslümanın yapmış olduğu bir iş olması, bir iştir diyoruz. Ama maalesef o olmamış. Dolayısıyla efendim dünyada ben rahat etmek istiyorum, huzurlu olmak istiyorum. O zaman Allah-u Teala'ya iman etmek, Allah-u Teala itaat etmek, yani emirleri yapmak, yasaklardan sakınmak. Bunu yaptığın zaman otomatik olarak da ahirette azaptan kurtuluyorsun. Dünyada rahat ettiğin gibi ahirette de ebedi saadete kavuşacaksın. Formül belli. Formül belli. Şimdi Allah-u Teala hep bizi bir iş için yaratmış. Çünkü hadis-i şerifte öyle buyurdu. Herkes bir iş için yaratılmıştır. Cenab-ı Hak işte hastalık yapan canlılar da yaratmış. Bunlara mikrop diyoruz. Virüs diyoruz. Bunlar da yaratmış. Bunlar bir vücuda girdiği zaman eğer o vücut zafiyet gösteriyorsa bunların eline geçiyor o vücut. İşte hastalık meydana geliyor. Kaza geçiriyoruz. Kolumuzun neyse parmağımız kopuyor falan. Bunlarla uğraşacak olan Allah-u Teala kullar yaratmış. Bunlar doktorlar. Şimdi doktorlar bedeni olan hastalıklarla uğraşıyorlar. Bir de kalbin hastalıkları var.
Şimdi kalbin hastalıkları var deyince tabii altyapı itibariyle kalp deyince bu vücuttaki et parçası hatıra geliyor çok kimsede. Halbuki onun adı yürektir o et parçasının. Kalp o yürekte bulunan manevi bir hassadır. Bir özelliktir. İşte orası hasta olursa peki onun hastalığı ne? Allah-u Teala'nın yarattığı mahlukatın sevgisinin oraya yerleşmesi. Allah-u Teala'nın sevgisi yok. Allah-u Teala yarattıklarının sevgisi var. Ne var? Şöhretin sevgisi var, paranın sevgisi var, ne bileyim aferimin sevgisi var falan filan. Onlar yerleşmiş. Mevki, makam neyse onlar yerleşmiş oraya. Dolayısıyla Allah-u Teala'yı hatırlayamıyor. Bu kimse huzursuz olur. Niye? Mal sevgisi varsa işte Mustafa Toköz'ün işte iki tane işhanı var. Benim niye yok? Onun 4 tane marketi var. Benimki niye 3 tane? Niye benimki 5 tane olmadı? Başlıyorsun aynı şekilde huzurun kaçıyor bu. Huzurun kaçıyor. Şimdi bir hikaye anlatırlar da zengin bir adam işte hizmetçisi var falan. O zengin adamın hizmetçisi zengin adamın hanımı bakıyor. Hizmetçinin kendisi, hanımı gayet huzurlular, rahat. Ondan sonra gülüyor, oynuyor, neşeli. Ya diyor, hani bizim köşkümüz var. Aynı şekilde bunların maaşını biz veriyoruz, biz zenginiz. Bizim yüzümüz gülemiyor ama onların yüzü gülüyor. Onlar neşeli. Onlar işte bunun kocasına anlatıyor falan. Diyor ki tamam, anlaşıldı. Ondan sonra çağırıyor. Diyor ki bak diyor, evlat diyor. Diyor uzun zamandır yanında çalışıyorsun diyor. Senin diyor çalışmalarından ben çok hoşnutum. Çok hoşnutum. Diyor sana şu kadar para. Kendine de aynı şekilde bir yatırım yap. Almış parayı sabaha kadar uyuyamıyor. Hanımıyla şey yapıyor falan. Nereye koysak, ne yapsak, nereye yatırsak, oraya buraya falan filan.
<laughs> Neşeleri kaçmış.
Bakmış ki neşeleri kaçmış. Ertesi gün demiş ki kusura bakma ağam demiş al.
Biz böyle iyiyiz.
<laughs> Benim ağzımın tadını bozma. <laughs> Ağzımın tadını bozma. Evet, dolayısıyla şimdi mal sevgisi, makam sevgisi veya başka sevgiler, dünyadaki şeyler, o sevgi belli bir yerde durmaz ki. Çünkü insanda nefis vardır, onu frenleyemezsin. O seni Allah-u Teala'nın yasak ettiği şeylere doğru sürükleyecektir. Ondan sonra hırsızlık yapacaksındır, gasp edeceksindir, ne bileyim erkeksen elin karısına kızına aynı şekilde bakacaksın, ayartacaksın. Kadınsan işte zengin birisini görünce, yakışıklı birisini görünce onu bilmem yoldan çıkaracaksın falan. Netice itibariyle insanların da huzurunu kaçıracak noktaya gelirsin. Sonra aynı şekilde birisi diyecek ki yeter be diyecek, ya karısını vuracak ya karısı aynı şekilde adam bulup kocasını öldürtecek falan. Sana bir sürü cinayetler peş peşe peşe geldi. Ne oldu?
Allah-u Teala'nın emrine uysaydın, yasak ettiğinden sakınsaydın dünyada rahat edecektin. Kimsenin namusuna bakmazdın. Kimsenin ırzına göz dikmediğin gibi malına, mülküne, makamına da göz dikmezdin. O zaman huzurlu olacaktın be arkadaşım. Kul hakkına riayet edecektin.
Doğru.
Değil mi?
Evet.
Şimdi ne oldu? Şimdi herkesten çekinirsin. Ben ona yaptım, yarın o da benden intikam alırsa alır.
Arkana baka baka yürürsün yani.
<laughs> Tabii arkana baka baka yürürsün. Gecelerde uyuyamazsın. Gecelerde uyuyamazsın. Peki emirleri yaparsan, mesela her gün 5 vakit namaz kılıyorsun. Yapıyor 5 vakit namaz için abdest alıyorsun. Gusül gereken bir durum olduğu zaman guslediyorsun. Efendim ben banyo yapıyorum. O ayrı bir mesele. Bunu zaten yapıyor herkes falan. Şimdi bunların hiçbirisinin zararı yok. Guslünde aynı şekilde abdestinde zararı yok. Günde sen aynı şekilde belli organlarını yıkıyorsun. Mesela her gün ayağını yıkıyorsun, terliyordur. Peki eğer abdest namazı yoksa ayağını yıkadığın çok nadir olur senin. Değil mi?
Akşamdan akşama belki.
Belki akşamdan akşama ki hepsi de yapmaz onu.
Belki yani o da.
Tamam, belki o da. Dolayısıyla belli hareketler yapıyorsun. Hatta biz de TGRT'deyken bir Profesör Doktor Cevat Babuna vardı, vefat etti. Çocukları değil de kendisi 5 vakit namazını kılan itikat düzgün birisiydi. Ve sahasında da devam sureti kendisini yenilerdi. Amerika'daki yeni bilgileri de takip ederdi falan. O bir gün bir şey anlattı. Biz dedi tıp fakültesinde beraber mezun olduğum arkadaşım var. O dedi ateist dedi. Bir gün dedi, onun branşı farklıydı dedi. Bunun branşı farklı. Bir gün dedi böyle dedi. Aynı yerde de çalıştık dedi. Bir gün işte boynu rahatsızdı falan dedi. O konuda kendisi doktor olduğu halde o konuda mütehassıs olan bir doktora gidiyor falan. Neyse akşamüstü geldi. Demiş ne oldu? Hani baktıracaktım falan.
Ne dediler?
Ne dediler? Bir şey yok demiş. Bir şey yok oğlum demiş ya, rahatsızdın ya. Yani sizin yaptığınızı dediler. Demiş biz ne yapıyoruz? Demek ki o zaman da namazını kılıyormuş bu. Yani şeyden itibaren namazını kılıyormuşmuş falan. Ha demiş siz namaz kılarken böyle selam veriyorsunuz ya demiş. Bana her gün böyle böyle yaptı. <laughs> Şimdi bunu niye naklettim? Niye naklettim? Niye anlattım daha doğrusu? Şimdi namaz kılıyorsun. Namazda bir sürü hareket var. Bir sürü hareket var.
Bir sürü faydaları var yani.
Hatta o Cevat Babuna anlatıyordu. Ya dedi, abdest alıyorsun ya dedi. Abdest alırken dedi, bu kulağı dedi ve arkasıyla beraber böyle ıslatıyorsun ya dedi. Ya dedi onun bedene öyle faydası var, öyle faydası var ki dedi. Yani insanlar bunu bilmiyor dedi. Yani yapılan araştırmalarda bir sürü faydası var. Dolayısıyla hani İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor ki huzurlu mu olmak istiyorsun? Dünyada rahat mı etmek istiyorsun? Emirleri yap. Mesela oruç.
Ya mesela şimdi diyetisyenler diyor ki işte şu kadar ye, bu kadar ye falan. Oruç gibi faydalı değil. O Cevat Babam da bunu anlatıyor. Onun diyor faydası yok. Dedim, niye faydası yok? Hatta şeyi anlattı. Aç kalmakla oruç tutmak arasındaki farkı anlatmıştı. O dedi çok farklı bir şey. Çünkü oruçta dedi imsakla beraber dedi. Beyin diyor ki bütün organlara mide beşer. Yarın güneş batana kadar bir şey gelmeyecek hemşerim. Kapaklar kapanıyor. Vücut dedi revizyona geçiyor. E peki insanlara yardım edince, zekat verince, sadaka-i fıtır verince ya insanlar sana aynı şekilde hürmet eder, saygı gösterir. Ondan sonra birisine bir şey yapmanın hazzı, zevki sebebiyle sinir hastalığına bile yakalanmamış. Amerika'da yapılan işte araştırmalar bunu çıkarmış. Dolayısıyla dünyada rahat etmek istiyorum efendim. Peki huzurlu olmak istiyorsun. İşte Allah-u Teala'nın Kur'an-ı Kerim Haşr Suresi 7. ayet-i kerimesinde bildirdiğiyle amel edersen, o kanuna ittiba edersen. Neymiş o? İmam-ı Rabbani Hazretleri buyuruyor ki Allah-u Teala'nın emrettiklerini yapmak, yasak ettiklerine sakınmak.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, böylece bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Programımız diğer bölümlerde devam edecek. Yeniden buluşuncaya kadar hoşçakalınız.
Sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki, İman namaz demektir. Namazı itina ile, vaktine, sünnetine ve diğer şartlarına riayet ederek kılan mümindir.
Melekler imkân dairesindedirler. Mahlukturlar. Nasıl oldukları bilinirler. Meleklerin bazısı ateş ile kardan yaratılmışlardır. Meleklerin hakikatleri İsrafil aleyhisselam'ın hakikatinden meydana gelmiştir. Melaike-i illiyyin ki yüksek melekler ki Allahü Teala'ya yakın olanlardır. Onların dahi teayyünatının başlangıcı teayyün-i vücudidir. Melahat güzellik için güya bir merkezdir. Sabahat o merkezin dairesidir. Melahat sabahatın üstüdür. Melahate kavuşmak sabahat derecelerini kat ettikten sonra ortaya çıkar. Memlahaya tuz içine düşen insan tuz olup alışverişi caiz olur. Mümkinin, yaratılanın vacib-i Teâlâ'dan nasibi ayrılıktan harap ve bitap düşmek, anlayamamak ve hayrettir.
Isyan ile Mevlam geldim sana. Seni Adın gaffar iken aman Allah, senin adın gaffar iken aman Allah ile Mevlam geldim sana, isyan ile Mevlam geldim sana.
Eshab-ı kiram aleyhimür rıdvan hepsini sevmek lazımdır. Çünkü onları sevmek Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem sevgisinden dolayıdır. Bir hadisi şerifte onları seven beni sevdiği için sever buyurmuştur. Onları sevmemekten, herhangi birine düşmanlık etmekten çok sakınmalıdır. Çünkü onlara düşmanlık Peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem düşmanlık olur. Hadisi şerifte onlara düşmanlık eden bana düşman olduğu için eder buyurmuştur. O büyükleri tazim etmek, hürmet etmek, insanların en iyisini tazim etmek, hürmet etmektir. Onlara hürmetsizlik, tahkir etmek, onu tahkir olur. İnsanların en iyisinin aleyhissalatu vesselam sohbetini, sözlerini tazim etmek, kıymet vermek için eshab-ı kiramın hepsine tazim etmek, kıymet vermek lazımdır. Evliyanın büyüklerinden Ebu Bekr Şibli kuddise sirruh buyuruyor ki, eshab-ı kirama radıyallahu teala anhum ecmaîn tazim etmeyen, kıymet vermeyen bir kimse Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem iman etmemiş olur. Ahmet Mekki Efendi rahmetullahi aleyh. Evliya-i kiramdan olan bu mübarek zat Kadıköy müftüsüyken eyledi Hakk'a vuslat. Öyle tesirliydi ki nasihat ve sözleri hemen ikna ederdi dinleyen kimseleri. Böyle ilim sahibi nadir idi devrinde. Fetva ehli kişiydi, söz sahibiydi dinde. Bir gün ana babanın vazifesi babında sorulan bir suale şöyle dedi vaazında. Peygamber Efendimiz buyurdu ki, hepiniz bir koyun sürüsünün çobanı gibisiniz. Nasıl ki sürüsünden mesul olup bir çoban korur ise onları her zarar ve ziyandan, sizler dahi emriniz altında kimler varsa koruyun her birini cehennemden bilhassa.
Çoluk çocuğunuza her şeyden daha evvel İslami bilgileri öğretin tam mükemmel. Eğer öğretmezseniz dinini onlara siz, yarın mahşer gününde pişmanlık çekersiniz. Yine bir hadisinde buyurdu ki o server, çok Müslüman evladı vardır ki o kimseler, anne babalarının sebebiyle hem de acı azap görürler Veyl adlı cehennemde. Onlar ateş içinde çekerken acı, keder, ana babaları da yanacaktır beraber. Çünkü o insanların anne ve babaları terbiye etmediler dini yönden onları. Sırf para kazanmanın yolunu gösterdiler. Dinin emirlerini asla öğretmediler. Onların cehennemde yanmalarına sebep, dinini öğretmeyen o anne babadır hep. Yine buyurdular ki, bir baba evladına, acıyıp gönderirse bir Kur'an üstadına, öğretilen Kur'an'ın harfleri adedince, o kula hac sevabı verilecek bir nice. Ve kıyamet gününde o kulun başına bir devlet tacı konur ki, herkes görüp imrenir. Bu zat buyuruyor ki, işte bu hadislerin bildirdiği azaptan kurtulabilmek için, evladına ilk önce öğret ilmi halini. Azat et cehennemden evladınla kendini. Evlat, ana babanın elinde bir emanet. Çocukların kalpleri temiz ve saftır gayet. Yumuşak mum misali her türlü şekle girer. Ve temiz toprak gibi ne ekersen o biter. Bir baba çocuğunu seviyorsa eğer ki, ona öğretmelidir dinini elbette ki. Eğer öğretilirse ererler saadete, anne babaları da ortak olur nimete. Şayet öğretilmezse olurlar kötü insan, dünya ve ahirette sonları olur hüsran. Abdesti temiz yerde almak lazımdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, abdest almak istediğiniz vakit, abdest bozduğunuz yerde abdest almayınız. Çünkü abdest suyunun her bir damlasına bir yıllık nafile namaz sevabı veriliyor. Ve abdest bozduğunuz yerde, yani helada abdest alırsanız, çok vesveseli olursunuz. Ve abdeste besmele ile başlayan kimse için, kiramen kâtibin melekleri abdest bitinceye kadar sevap yazarlar buyurdu.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: Her ne zaman bir ümmetim abdest alırken Bismillah deyip elini yıkarsa, eliyle yaptığı küçük günahların hepsi affolur. Ağzına, yüzüne ve sair azalarına su verdikçe bütün küçük günahları dökülür. Diğer azaları yıkadıkça küçük günahları affolunur. Büyük günahlar ve insan ve hayvan hakları bu aftan müstesnadır. Hak sahibi ister Müslüman, ister kâfir, ister hayvan olsun, hak kendisine veya varislerine ödenmedikçe günah affolunmaz. Hazreti Musa Kelimullah Tur'a giderken yolda namaz kılıp Hakk'a ağlayıp dua eden bir zata rastlamış. Musa aleyhisselam münacatında mezkûr zatın affı için Cenab-ı Hakk'a niyaz ettiğinde Cenab-ı Hak'tan nida gelip: Ya Musa, ben o zatın namazını ve duasını kabul etmem. Zira üstüne giymiş olduğu elbisenin bedelinde haram para vardır buyurmuştur. Misvak kullanmanın 15 faidesi vardır. 1. Ölürken şehadet kelimesini söylemeye sebep olur. 2. Dişlerin etlerini pekiştirir. 3. Balgamı giderir. 4. Safrayı keser. 5. Ağız ağrısını giderir. 6. Ağız kokusunu giderir. 7. Allahü Teala ondan razı olur. 8. Baş damarlarını kuvvetlendirir. 9. Şeytan gamlanır. 10. Gözleri nurlanır. 11. Hayrı ve hasenatı çok olur. 12. Sünnet ile amel etmiş olur. 13. Ağzı pak olur. 14. Fasihül lisan olur. 15. Misvaklı kılınan 2 rekat namazın sevabı, misvaksız olarak kılınan 70 rekat namazın sevabından daha çok olur.